Burası dünya haritalı bir Minecraft Time sunucusu. Bu seride sıfırdan başlayıp güçlü bir şehir kurmaya çalışacağız. Peki bunu sıfırdan tek başıma yapabilir miyim? Ve evet arkadaşlar, tam anlamıyla şu anda bir dur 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 dur. Hepsinden önce buraya nasıl geldim? Burada günlük ödüllerden gelen 16 demir külçesi bir hayli işimize yarayacak. Günlük kasadan şöyle 16 tane demir külçesi ve bir tane de günlük kasa anahtarı elde ettik. Bunu hemen açacağım ama ondan önce şu altınları bir kazalım. Çünkü bu sunucuda altın bir hayli değerli. Altınları ocakta eriterek onları altın külçesi haline getirdiğimizde bunları kesemize para olarak kullanabiliyoruz. 12 demir külçesi gayet yeterli. O elmas, yes, güzel. Şu anki hasılatımız 51 tane ham altın, 15 tane de elmas ve 58 tane de demir. Şimdi ilk başta değerli eşyalarımı depoya koymak istiyorum. Peki ya depolar ne işe yarıyor? Gelin anlatayım. Depolar sunucu içerisinde değerli eşyalarınızı ya da herhangi bir eşyanızı saklayabileceğiniz güvenli alanlardır. Siz ölseniz bile hiçbir şekilde gitmez veya kaybolmaz. Ve bunların hiçbirine bir kuruş bile ödemezsiniz. Ve evet, burası sanki birileri daha önce gelmiş gibi. Burada bir galiba çay kahve masası oluşturulmuş. Burada bir sandık var ama içi boş. Ve burada birinin galiba tahtı var. Tamam, galiba burayı alacağım. Ama ilk önce burayı birazcık düzeltmem lazım. Hadi o zaman düzenleyelim. Evet, şu an istediğim doğal düzenlemeleri yaptım. Buradaki tahtı kırmayacağım çünkü çok cidden ikonik duruyor ve bunun yerine bir heykel yapmayı planlıyorum. Ve her çankın vergisi 10 para ve ben de bu çankı seçtim. Slash T Street Kayı Shima. Kayışma aslında iki farklı kelimeden oluşuyor. Shima ve Kayı. Eski Türklerde Kayı Boyu diye bir beylik vardı. Kayı Boyu'nun ismi olan Kayı'yı aldık ve başa yerleştirdik. İkinci olarak Shima. Shima'ya gelecek olursa Shima Japonca'da ada demek. Ve Kayışima kıyı adası gibi aklıma geldiği için ve biz de denizin dibinde olduğumuz için kıyı adası ismi bana gayet mantıklı geldi. Şimdi biraz para kazanmamız gerekiyor. Peki nasıl kazanacağız? Chat'e bazen işçi arayan insanlar oluyor. Bu insanlar cidden parası olup farmlarını yaptırmak için işçi ararlar. Bunlar size güzel bir maliyet karşılığında ilk başlangıçta güzel bir para sağlayabilir. Biz de bunlardan yararlanarak güzel bir para kazanacağız.
Açtım.
Lan abi HLL'yi keseyim mi?
Bekle. Neyse ben sana işe getiriyorum, bekle.
Alo abi, nasıl gidiyor? Sıkıntı var mı?
Tam yazacaktım toprak bitti diye. Neredesin ha?
Heh. Ben de tam sana toprak getirdim. Bitince yaz abi bana. Evet, senin klanın var mı ya? Solo mu takılıyorsun? Güzel, o zaman biraz fazla atarım abi sana.
Teşekkür ederim.
Tamamdır, kolay gelsin abi. Ne güzel ya. Abi.
Ben bu arada herkesi çok severim. Çok cana yakın, çok cömert biri. Belki ilerleyen bölümlerde onunla da bir müttefiklik için masaya otururuz. Evet, şu anda bütün katlar bitti. 30-40 kat yaklaşık çıktım ve ektim. Bakalım şu anda ne kadar kazanacağız.
Görüşürüz, Allah'a emanet abi.
Eyvallah Allah'a emanet. Artık birazcık paramız olduğuna göre Kayışma'yı birazcık büyütebiliriz. Tabii ki kasabamız boş kalmayacak. Bize ilk başta güzel bir ana bina, ardından güzel bir sur ve bir kıyı kasabası olduğumuz için güzel bir liman lazım. Ama biz ilk önce ana binayı yapacağız. Evet, şu anda tam olarak bu ilgimiz bitti. İçerisi şu anda bu şekilde duruyor. Bir tane taht var. Burada birazcık partikül ekleyecek şeyler ekledim. Buraları dolduracağım. Bu iki yanları falan filan. Evet arkadaşlar, Kayışima'nın build'leri tam anlamıyla şu anda bitti. Şu anda limanımızın önünde oturuyorum. İlk başta buraya tatlı bir şöyle teknelerin geleceği bir yer yaptım. Küçük bir iskele gibi düşünün. Bu tarafta mükemmel bir böyle bu tarafta böyle prestiji mükemmel duran bir girişimiz var. Buradan yolumuz ayrılıyor. Burada güzel ağaçlarımız bizi karşılıyor. Bu yoldan dümdüz gittiğimizde base'imize ulaşıyoruz. Evet, buraya geldiğimizde tapınağımız bizi karşılıyor. Tapınağımıza giriş yaptığımızda ilk önce tahtımız. Burada küçük sandıklarımız, burayı biraz daha düzenleyeceğim ama Zutaha görkemli bir savaşçıydı. O savaşta hiç kılıç sallamadan dünyanın en tehlikeli savaşçılarından biri olmuştu. Creeper mı geldi? 3 buğdaya bir zümrüte çözerim der, Creeper'ı patlamadan gönderirdi. İşte hiç kılıç sallamadan bu şekilde en tehlikeli kral olmuştu.